Selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Epey uzun aradan sonra artık Batman filmini izlemişsinizdir diye düşünüyorum ve artık film hakkında konuşmanın da zamanı gelmiştir diye düşünüyorum. Bildiğiniz gibi bu video spoilerlı bir video olacak. Eğer filmi hala izlemediyseniz bu videoyu izlemenizi sizlere önermiyorum. Çünkü filmin başından sonuna kadar burada konuşmak istiyorum. Görüntüyü de birazcık böyle kırmızılaştırmak istedim ki atmosfere uysun diye. Film özellikle Joker filmine çok fazla benziyordu. Onun gibi bir temada yapılmıştı. Birazcık daha karanlıktı. Eskiyi çağrıştırıyordu. Fakat günümüzde çekilmiş bir film havası vermek istemişlerdi. O yüzden günümüzde işlenmiş bir Batman'i izliyorduk. Film başından sonuna kadar Gotham'ı harika bir şekilde ele almış ve bunu e, sinematografi, kamera açıları, müzikle çok güzel harmanlamış durumdaydı ve bu filmi izlerken sizlere çok büyük bir keyif veriyordu. Filmin en büyük sıkıntısı gerçekten çok uzun olmasıydı. üç saatlik bir filme gerçekten gerek yoktu. Özellikle Riddler'la Batman'in konuşma sahneleri gereksiz fazla uzundu ve bunlar da filmi izlerken sizin gerçekten sıkılmanıza sebep olabiliyorlardı. Kısa ve öz tutup e, açıkçası ana fikri çok güzel bir şekilde verebilirlerdi. Diyalogların o kadar uzun, bakışmaların o kadar uzun olmasına gerek yoktu. Batman'in bıraktığı kısımlar gerçekten çok hoş ve güzeldi. Gerçekten izlerken size Batman'in o e, dedektif havasını çok güzel bir şekilde yansıtıyordu. Zaten bildiğiniz gibi Batman dünyanın en iyi dedektifi olarak da geçiyor. Hatta Sherlock'tan bile daha iyi olduğu konusunda da e, hemfikirler. Bu noktada da bunu bize çok güzel göstermiş oldular. Gerçekten dedektif yanını film boyunca hissediyorsunuz. Her ne kadar Batman bunu bakışlarıyla anlatıyor olsa da gerçekten burada çok güzel bir oyunculuk sergilediğini ve bu oyunculukla birlikte de gerçekten Batman'in dedektif yanını daha net bir şekilde gördüğümüzü söyleyebilirim. Öte yandan filmin girişiyle birlikte Gotham'ın havasını daha net bir şekilde görmeye başlıyorsunuz. Gotham'ın ne kadar karanlık olduğunu, ne kadar aksiyonla olduğunu ve insanların gerçekten Batman'den korkması gerektiğini, hatta korktuklarını da görüyorsunuz. Aynı zamanda o Batman ışığının, o simgeleşen ışığın da Batman'in aslında bir haberci olarak değil, ondan ziyade Batman'in sokaklarda olduğunu ve insanların ondan korkması gerektiği havasını yansıtıyor. Aslında insanların demeyeyim, suçluların ondan korkması gerektiğini ve hamle yapacakken, yani bir şeylere kalkışacakken daha dikkatli olmaları gerektiği konusunda bizlere fikir vermiş oldu. Film dediğim gibi çok karanlık bir şekilde başladı. Bizim kötü adamımızla başladı. Zaten standarttır. Diğer Hollywood filmlerinde de aynı şekilde eğer bir iyi bir de kötü adam varsa fix olarak kötü adamı filmin başında gösterirler. Onun yaptığı kötü bir şeyle başlarız ya da onun yaptığı yıkıcı bir şeyle başlarız. Ardından bizim ana karakterimizle senaryomuz devam eder. Bunda da aynı şey oldu. Riddler'ın yaptığı Bir suikastla birlikte başlıyoruz. Ardından da kötü karakterimiz hakkında ya acaba bu kim, niye bunu yaptı falan filan derken Batman'i de ufak tefek tanımış olduk. Ee, en azından bunda e, yine orijin hikayesinde olduğu gibi bir başlangıç yapmadılar. İşte anne babasının vurulma kısımlarından bahsetmediler ama öksüz olduğundan, Alfred'le birlikte yaşadığından sıkça bahsedilmiş oldu. Hatta buna ufak tefek göndermeler de yapıldı. Yine babasını kaybetmiş bir çocuktan e, feyz alınarak devam etti o senaryo. Öte yandan e, Batman'in filmin başlarında ne kadar korkutucu olduğunu görsek de filmin ikinci yarısına itibaren o korkutuculuğu yoktu maalesef. Çok pasif bir Batman izledik. Keşke birazcık daha aktif bir rolde görebilseydik, birazcık daha etkin bir şekilde görebilseydik filmin ikinci yarısında. Dediğim gibi ilk yarısındaki korkutuculuğu ikinci yarısında o kadar çok yoktu. Ama dediğim gibi Batman'in de ilk iki yılını anlattığı için birazcık daha toy bir Batman'di. İlerleyen yıllarda birazcık daha güçlenmiş, kendinden emin ve suçları hafife almaması gereken bir Batman'i bir kez daha göreceğimizi düşünüyorum. Öte yandan oyuncu kadrosu bence oldukça güzeldi. Bir tek Alfred rolünü Andy Serkis'e çok yakıştıramadım. Hani böyle e, tam anlamıyla doğru oyuncuyu seçmişler diyemedim. Ki her ne kadar kendisinin oyunculuğunu sevsek de dediğim gibi Alfred rolüne çok yakışmamış. Zaten film boyunca gülen yüzlerden ziyade birazcık daha somurtuk suratlar görüyorsunuz. Bu da filmi izlerken ne kadar ciddi bir Batman filmi olduğunu anlamanıza birazcık daha olanak sunmuş oluyor. Öte yandan James Gordon e, biliyorsunuz bizim başkomiserimiz, e, Batman'e çok fazla güveniyor. Neden bu kadar fazla güvendiği konusunda da herhangi bir şey belirtilmediği için, yani hikayesini bilmeyen insanların e, bu polis memuru bu kadar polis güvenmiyorken Batman'e niye bu kadar fazla güveniyor sorusunu e, bir sordurmuş olabilir. Öte yandan Paul Dano gerçekten çok güzel bir şekilde filmi taşımış ve gerçekten çok güzel bir kötü adam karakteri yaratmış ve oyunculuğu konusunda bu onun gerçekten hani çok fazla ismini duymasak da bundan sonra çok fazla ismini duyacağımız anlamına geliyor. Bu yaptığı oyunculukla birlikte ilerleyen filmlerde de kendisini göreceğimizi düşünüyorum. E, biliyorsunuz Barry Keoghan'ın da son sahnelerde sesini duyduk. Kendisinin yüzünü göstermediler bize ama Joker karakteri olarak karşımıza çıkacak. Her ne kadar sesi böyle tiz ve ince gelmiş olsa da filmin sonlarında açıkçası oldukça iyi bir Joker olabileceğini düşünüyorum. Ama tabii film evreninde çok fazla Joker olduğu için arada bu da çok fazla sırıtabilir. Çünkü Joker rolüne çok güzel aktörler seçildi ve Barry Keoghan'ın Joker'i ne derece verimli olur, ne derece etkili olur bilemiyorum ama Riddler'a yapmış oldukları gibi bir senaryo ile birlikte Joker de karşımıza çıkarsa ondan da çok fazla keyif alabileceğimizi düşünüyorum. Öte yandan Penguin konusunda gerçekten çok hoşnut kaldım. Ee, devamının çıkacak olmasını, onun kendine ait bir solo dizisinin olacak olması da benim çok fazla hoşuma gitti. Ee, Colin Farrell çok çok iyi bir oyuncu ve e, bu oyunculuğunu Penguin rolünde de çok güzel bir şekilde görmüş olduk. E, Penguin'in detaylarını zaten e, o dizide işleyecekleri için e, filmi bilmeyen insanların o diziyi izleyerek de o açığı kapatabileceğini düşünüyorum. Filmde sırıtan birkaç detay vardı. Onlardan da bahsetmem gerekirse özellikle filmin sonunda bir aksiyon sahnesinde e, Batman orada böyle e, Riddler'a benzeyen klonlarla, yani Riddler kıyafetli insanlarla savaşırken E, son anda işte vurulacağı kısımda bir tane sniper Riddler'ın e, Batman'e tam ateş edeceği sırada saatlerce beklemesi, gerçekten çok fazla beklemesi, konum almaya çalışması, şarjörü iki saatte değiştirmesi gerçekten çok klişeydi. Niye o kadar fazla zaman kaybettirdiler? Tabii ki süper kahramanımızı yaşatmak ve böyle bir anda umut ışığı gibi çıkın, e, çıkıp Catwoman'ın onu gelip, e, kedi kadının onu gelip kurtarmasıyla falan devam ettirmeye kalkıştılar. Yani o pek şık durmadı. Gözümde çok fazla sırıttı. Bir sahnede de yine biliyorsunuz yeni belediye başkanını oynayan Jamie Lawson var. E, Bella Real olarak geçiyor e, filmdeki ismiyle. Bir sahnede suların altında kalmış, kolundan vurulmuş fakat böyle gülü oynaya suların üstüne çıktığı bir sahne vardı. Orada biraz oyunculuk çok fazla sırıttı diyebilirim. E, kendisini daha önce görmemiştim. Başka filmlerde oynadığımı bilmiyorum ama dediğim gibi oradaki oyunculuğu çok fazla sırıttığı için film esnasında bana garip gelmişti o sahne. Niye böyle bir şey yaptılar? Bir de kolundan, o kolundan destek alarak suyun üstüne çıkıyordu. Şu an ekrana veremiyorum maalesef o sahneyi. Ama sizler izlediyseniz o sahne gözünüzde canlanacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi Batman'e doyduk. Bu film boyunca Batman'i Batman kostümüyle gördüğümüz için ki Robert Pattinson'ın oynamasına rağmen onun yüzünden ziyade Batman kostümüyle kendisini gösterdikleri için çok mutlu oldum. Batman seven insanlar filmi izlediklerinde daha da çok seveceklerdir. Çünkü bol bol Batman'e doyuyorsunuz. Bundan önceki filmlerde çok çok fazla Batman'i kendi haliyle görmüştük. Oyuncunun yüzünü gizlememek adına oyuncuların yüzlerini hep göstermişlerdi. Bu yüzden de Bruce Wayne'i sık sık görmüştük ve Bruce Wayne'in oyunculuğuna çok fazla takılıyorduk. İşte bu böyle Bruce Wayne olamaz, şöyle Bruce Wayne olamaz diyorduk. Ama bu noktada yüzünü göstermedikleri için Robert Pattinson'un da Bruce Wayne'in nasıl olmuş, iyi mi olmuş, kötü mü olmuş çok fazla belirtemedim. Öte yandan Andy Serkis'in Alfred ile Batman'in arasında çok değişik diyaloglar oldu. Aradan seneler geçmiş Batman'in ailesinin ölümünden seneler geçmiş olmasına rağmen Batman hala Alfred'le yaşadığını kabullenememiş. Ona babam değilsin tripleri atmaya devam ediyor. Yani bunun filmde yansıtılmasına gerek yoktu diye düşünüyorum. Hani tamam baban olarak görmeyebilirsin ama üzerinden seneler geçmiş ve seneler geçmiş olmasına rağmen bu diyaloğu orada durduk yere ortaya atması, Alfred'i terslemesi pek hoş değildi. Çünkü Batman birazcık daha o kostümü giydikten sonra Alfred'le ortaklaştığını, ortaklaşa bir şeyler yaptığını her zaman biliyoruz. Ona güvendiğini, Alfred'den her zaman yardım aldığını biliyoruz. Ona öyle bir çıkışta bulunması açıkçası bana çok tuhaf geldi ki Batman'in e, çıkışları vardır, bu tarz çıkışlar yapar ama dediğim gibi Alfred'le e, sürekli aynı ortamda bulunduğu için onu çok çok fazla dışlıyormuş gibime geldi. Bu da pek fazla hoşuma gitmedi. Umuyorum gelecek filmlerde bu algıyı yıkarlar ve Alfred'le bağını kuvvetlendirirler. Keza Alfred'in patladığı, e, patlatıldığı sahneden sonra e, birazcık daha aralarındaki bu bağın arttığını düşünüyorum. En azından bize film boyunca bunu yansıttılar. Ee, dediğim gibi oyunculuklar çok güzeldi. Catwoman'ın oyunculuğu çok güzeldi. Selina Kyle'ı Zoe Kravitz çok çok güzel bir şekilde canlandırmıştı. Açıkçası kostümü ilk gösterdiklerinde Güzel bir Catwoman'ı izleyemeyeceğimizi düşündüm. Fakat e, oyunculuk ve Batman'le olan diyalogları ortaya çıktıktan sonra, filmi izledikten sonra gerçekten çok keyif aldım ve oyunculuğunu da çok sevdim. Keza daha önce herhangi bir filmini izlememiştim. Ama bu filmle birlikte gerçekten kendisinin hayranı olduğumu söyleyebilirim. Oyunculuk konusunda müthiş bir oyunculuk çıkardı. E, devam filmlerinde nasıl yapacaklar bilmiyorum. E, Falcone karakterini canlandıran abimiz gerçekten çok iyi bir şekilde Falcone'u canlandırmıştı. Batman'in babasının, e, daha doğrusu Batman'in annesinin aslında akıl hastanesinde yattığını, akıl hastanesinde yattığını gizlemesi için Batman'in babasının e, Falcone'a para verip bir gazeteciyi öldürdüğünü öğrenmiş olduk. Tabi bu tarz detayların ortaya çıkması da bizim çok fazla hoşumuza gitti ki ilerleyen filmlerde bunları da sıkça kullanacaklardır. Bu gerçek ortaya çıktıkça insanlar bundan daha da fazla etkilenmeye ve Batman'den korkmaya devam edeceklerdir. Yani onu bir suçlu olarak görmeye devam edeceklerdir. Keza zaten Batman polislerin arasından kaçtığı için polislerin gözünde daha da fazla bir suçlu imajı çekmeye başladı ve polisler ona daha da fazla güvenmemeye başladılar diye düşünüyorum. Tabii o güveni yapmış olduğu o şehri suların basmasından sonra kurtarması sahnesiyle birlikte birazcık daha kazanmış olabilir. Birazcık daha güveni yerine getirmiş olabilir ama her ne kadar böyle de olsa kendisi bir kanun kaçağı artık ve bu yüzden de bir suçlu konumunda. Ee, öte yandan Batman'in bulunduğu Batcave'i de çok fazla sevmedim. Şehrin ortasındaydı. Direkt merkezi bir yerdeydi. Yani bildiğiniz e, tren raylarından falan gidiyordu Batman oraya. E, şehrin bu kadar merkezinde olması da açıkçası çok çok göze batardı diye düşünüyorum. Yani Batman'i veya herhangi bir insanı yani bir şekilde takip etmeye kalksalar e, şüpheli olarak görüp çok kolay yeri tespit edilebilecek bir Batcave olarak düşünüyorum. Tabi ilerleyen filmlerde belki değişebilir ama e, Batcave'i alıp nereye taşıyacaksınız? Batman yani hali hazırda bir Batcave'in dışına alıp taşındığını ben hatırlamıyorum. O yüzden de e, o kısımlar birazcık göze battı. Ama onun dışında senaryo çok güzel yazılmıştı. Kurgu mükemmeldi. Sinematografi çok güzeldi. Müzik tercihleri çok güzeldi. Batmobile ayrı güzeldi. Gerçekten arabayı ilk gördüğümde çok hoşuma gitmemişti. O eski western tarzı bir araba ama bu filmde gerçekten Batmobile'i Batmobile gibi hissettiler. O sırf motor sesi bile insanın korkması, ürkmesi için yeterliydi ki Penguin'in suratında o korkuyu gördüğümüzde gerçekten çok güzel bir iş çıkardıklarını anlamış oldum. Genel itibariyle film güzeldi ve güzel bir şekilde sonlandı. Diyaloglar dediğim gibi bu kadar uzun olmasa film çok çok daha tatlı olabilirdi. Daha akıcı olması filmi sevmemiz açısından daha iyi olurdu. Çünkü dediğim gibi film uzadıkça sıkıcılığı artmaya başladı. Özellikle filmin ikinci yarısı gerçekten e, o diyalogların uzaması insanın keyfini kaçırıyordu dostlarım. Sizler film hakkında neler düşünüyorsunuz? Filmi beğendiniz mi? Filmi izlediniz mi? Film hakkındaki yorumlarınız nedir? Sizlerden de yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.